Hepinize merhaba arkadaşlar, videomu hoş buldunuz. Bugün sizlerden Roblox videomuza hepiniz hoş geldiniz. Şimdi Roblox'umuza diyelim. Arkadaşlar ya sosyalli evde var. Tamam mı? Şimdi Roblox'umuza bir diyelim. Araba alalım. Bir de tatili daha diyeceğiz. Akşam şu anda değil mi? Şimdi arkadaşlar bir oyuna başlayalım. Size her şeyi anlatacağım. Bu arada Roblox oynayanlar lütfen abone olsun, like atsın, bildirimleri açsın. Arabamızı aldık. Şimdi gidiyoruz. Lan çekil çekil ya. Daha araba kullanmayı bilmiyorum ya. Loli Costa ya, ben kullanmayı bilmiyorum. Adını da bile Loli Costa koydum. Loli. Arkadaşlar şey, akşam burada parti olmuştu değil mi? İnsan vardı, akşam burada parti olmuştu berbercinin üstünde. Akşam bir de direkt bakacağım. Akşamları burada parti oluyormuş demek ki Roblox'ta. Şimdi arkadaşlar en üstte bir tren var. İnşallah o yanın evi boş değildi. Boştur. Yani oraya dedi bir tane ev, ev alacağım. Araba markalı evde var ya söyleyeyim. Hadi be canım be. Hadi be ya. Oğlum iki saattir oyundalar ya bunlar. Neyse arkadaşlar. Boş değilmiş demek ki ama birazdan yarın olduğunda bir ev alalım. Değil mi? Hepsiyle bitecek galiba böyle. Hoppala değil mi? Nasıl yakaladım? Nasıl? Nasıl? Hop. Şimdi arkadaşlar yanlış ev alayım. Asansörlü ev var ama almıyoruz. Bir tane ev seçeyim şuradan. O kadar güzel evleri parlıyorlar ki. O kadar güzel evleri şey yapıyorlar ki. Ah senin ben ta evet. Heh. Otoparklı bir tane ev aldım. Yükleniyor şu anda arkadaşlar. Nerede lan benim evim? Lan evime bak. Lan ben bir evi otoparklı ev almıştım. Abi önüne baksana ya. Kıyas saat misin ya? Salaklar önüne bak. Bu kadar hızlı diyor ki. Sanki babanın mekanı. Vallahi. Arkadaşlar bir yanın otoparkı büyük. Hem markalı ev ha. Neyse eve gidelim. Ayazı da kapatalım. Hırsız falan girmesin. Burası benim yeni evim. Bakın araba markalı ev. Odası da var arkadaşlar. Hiç Roblox oynayan var mı? Hiç Roblox oynamayan var mı? Lütfen bana diyebilir mi? Hiç Roblox oynayan var mı? Arkadaşlar baksana burası gizli yer. Hiç Roblox oynayan var mı? Onu açıklar mısınız? Mesela şu anda akşam tam mı? Bu of. Reis arabalı araba.
Baksana arkadaşlar, değil mi? Güzel değil mi? <laughs> Neyse arkadaşlar, evimizi de izleyelim size birazcık. Burası bizim balkonumuz. Balkonsuz ev olur mu? Bakın burası bizim balkonumuz. Sinirlendiğimde deliyorum. Bakın araba markalı ev var yazıyor. Sinirlendiğimde deliyorum. Bu yere böyle çıkıyorum onun üstüne. Bakıyorum böyle dışarı. Bakın. O aşağıya inince sabah oluyor arkadaşlar. Su güneş var ya, o aşağıya inince sabah oluyor. Ve arkadaşlar biz odamıza gidelim. Oyun karışacağız size ama siz biraz beklemek zorundasınız. Öyle böyle video falan değil. Güneş olduğunda hemen kalkacağız. Ev arabamız, arabamızı, motorumuzu alacağız. Onun burada da bütün renkler var ya. Bakın arkadaşlar, evimi sarı lacivert yaptım. Sarı lacivert Avrupa Kupası'nı kavuştu diyorlar ya. Hadi be kardeşim. Lan demiyorum. Lan lan ne oluyor? Lan lan. Arkadaşlar. Lan arkadaşlar bu oyundan çıkayım ya. Arkadaşlar yeni bir oyun bahsedeyim size. Bu oyun sakın oynamamız lazım çünkü bir adam çekene kadar, indirene kadar. Aa. Arkadaşlar şimdi şöyle bir oyun var. Reklamlarda çok çıkıyordu. Mesela hayır diyelim. Mesela bunun yiyecekliğini ağzına vermemiz lazım. Değil mi? Bunu vermemiz lazım. Ceyma lan.
Beautiful.
Ha böyle yapacağız. Böyle yıkayalım seni. Böyle böcekler falan için. Ha böyle tertemiz yıkayalım. Tamam. Tamam sen uzun mu? Tamam şöyle bir ev yaptık. Aferin bize. Yarış pistimizi kazandık.
Yay. Üç tane yarış pistimiz oldu. Üç, altı ve yeni yarış pistimize deldik. Oyunumuz düzeldi şimdi arkadaşlar. Şimdi biz size bir tane oyundan bahsedeyim. Bir tane domdom oyunu var arkadaşlar. Açıl lan açıl diyorlar yani onun için. Domdom, domdom, dom, dom, dom. Bir tane motor Dokulayım darmadağın oldu. Dokulayım darmadağın oldu. Şurada Aa, Roblox karakterliği. Bakın. Arkadaşlar şurada bir uygulama var. Şimdi bu uygulamaya girdik. Şimdi bunda en güzel oyunlar var arkadaşlar. Bunda arkadaşlarınızla konuşabilir, babalarınızla konuşabilir. Mesela bu oyun Allah'tan hızlı yükleniyor. Bak beş oldu değil mi? Bak dik dik geliyor, dik dik geliyor. Arkadaşlar bir de size bir tane şarkıdan bahsedeyim. Yani yüklendiği zaman zaten bir mesaj geliyor bize. Onun için arkadaşlar biraz beklemek zorundayız. Hadi bakalım. Oo, birazdan yüklenecek arkadaşlar. on saniye sayayım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı da yüklendi mesela değil mi? A, A, altı, T, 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 yedisi var. altı. altı yazabiliyoruz ha arkadaşlar sanırım. Yazabiliyoruz artıyı. Hemen diyelim. Bununla müzik de yapabiliyoruz arkadaşlar. Oo. Hemen koyduğumuz istedi ya. Evet diyelim. Facebook'tan oynayacağız diyelim. F. F. Abi evet dedik ya. Üste mi basacağım? Ya ya üste basmayacaktım. Pardon abi. La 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 la. Google. Ha. Ya ya. Şimdi arkadaşlar şarkı şarkılar var. Onu diyemeyeceğim, sesim güzel değil. Şimdi bir oyunu diyelim. Bilmece oyunu var. Sakın bunu oynamayın arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar oynayamadım. Neden? Çünkü benden büyükler vardı. Değil mi? Herkesten büyükler, sizden büyükler. Değil mi? Şimdi diyelim. Bir tane bir araba P U B G oynayalım. G T A beş oynayalım. İlhan'ın G T A beş oynuyordu değil mi? İzlediniz değil mi onu? İzlemeyen varsa izlesin, yoksa bu videoyu izletmeyeceğim onu. Çok güzel oyun var. Bazıları paralı, bazıları parasız. Haklı değilsem söyleyin. Bakın su YouTube mesela benimle yetiliyor oluyor. E biz bunu yüklemiştik. Ha. Bu nasıl? Böyle değilmiş. Bu nasıl? Ha bu iyi işte ya. Değil mi? Bu iyi. Oo yüklendi. beş saniye dediğiniz yüklendi he. G T A beşe hepiniz hoş geldiniz. Geldiniz. İlhan'ı G T A beşe hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. One, two, six, five, seven, three, two, pat, elin, honey. Aa, yeter lan yeter, yeter lan yeter. Sen bizi nereye götürsüydün? Telefon yeter.
Yeter telefon yeter. üç saat bekleyeceğiz be İlhan G T A beş. İlhan'ın G T A beşi hepiniz hoş geldiniz. Bunu da siliyoruz. Fotoğrafım güzel mi arkadaşlar böyle? Saçlarım yukarıda, ceketim sırtımda, el üzerimi yıkamışım. Böyle okul formamı giymişim değil mi? Evet güzel güzel. Şimdi bir okul şey edelim. Biz buna diyelim. Bu da mı dizelim? O kahramanlar oyunu hiç oynamadım. Hadi be canım. Hadi be canım. Neyse Roblox'umuz var zaten. Şu G T A beşi çok sevmiştim ben ya. Hiçbir G T A beş yükleyemiyoruz ya. Ne oluyor Allah'ım ya? Dünyada hiçbir şey kalmamış. Söyleyeyim ya. Kala kala oyunlar kalmış. Ama bunu da yüklesem aynı şey çıkıyor. Benim şansım yok ya. G T A beşin hastasıyım ha. Söyleyeyim. Hepinize merhaba arkadaşlar. İlhan G T A beşi hepiniz hoş geldiniz. Diyorlar ya. Hastasıyım. Bunun başkaları da var. Ya vallahi iyice telefon deliydi ya. Aa! L I I I L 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 L. Duygularım darmadağın oldu. Duygularım darmadağın. Lan yeter lan, bunda da hep reklam çıkıyor. Vallahi billahi ya. Bir para kazanmak için reklam çıkıyor ya. Yemin ediyorum reklam çıkıyor ya hep. Bir tane bir tane şey. Şarkı yapma oyunu yükleyelim hadi. Bir tane şarkı yapalım işte. Hadi be kardeşim.
Mesela diyelim şu şarkı söylemekleri bilmiyoruz. Okumayı yazmak o kadar geniş değil. Biz şöyle bir şarkılar açalım. Güzel değil. Yok abi şarkını beğenmedik. Başka bir şarkı yap diyenle eyvallah bir daha videomu almam. Burada da çok güzel yesim var. <laughs> İşte işte onun onun bir başkasından burada da var. Yüklediğimin az önce yüklediğimin başkasından burada da var. Arkadaşlar bu arada sizi takip ediyorum. Ah, enerji. Şarkımızı böyle yapacağız. İnşallah bu da öyle olmaz. Telefon yoksa iyice deliydi. Hadi be ya. Sakın abinizi dinlemeyi unutmayın. Evet, evet. Kardeşim biz şarkıcıyız. Biz şarkıcı değil miyiz? Ha? Yes, kazandık be. Ne veriyor bize? Seni şövalye ilan ediyorum. <laughs> Ha, bir mi? Yok güzel değil arkadaşlar, bir de güzel değil. Hiçbir güzel değil. <gasps> Ya oyunlardan sıkıldım artık ya. <laughs> Oyunlardan sıkıldım. Bir reklam için, bir sonraki için. Neyse arkadaşlar bir videonun sonuna geldik. Abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayınız. Sizi çok seviyorum. Eğer bu bildirimleri açmayı istiyorsanız.